Aa, ne güzel bir gün böyle. Şöyle kalkayım birazcık bilgisayarımla oynayayım. Güzel. Güzel, bugün haberlerde ne var? Bir köyde kavga çıkmış mı? Ne? Bu köyde kavga çıktı. Ve golemler bir golemi dövdü. Oha, 5-6 tane golem tek golemi dövdü. Hangi golemdi o acaba? Yazık vallahi ona. Neyse, umarım bir şey olmamıştır. Neyse birazcık da tarlamda çalışayım o zaman şöyle. Oha, ne yapıyorsun?
Ano, günaydın la fakir, ne haber, iyi misin?
İyiyim dostum, ne yapıyorsun burada?
Ano dostum, seni bekliyordum la, uyandırmayayım dedim.
He? Gene ne oldu?
Ano dostum, seni biriyle tanıştıracağım.
Ha, kimle tanıştıracaksın?
Ano golemle tanıştıracağım seni bak sağımda.
He? Orası senin sağın değil ki solun be.
Ano doğru la, unuttum la bir an, özür dilerim.
Merhaba golem.
Ano onun dili yok la, konuşamaz.
Ben bununla niye tanışacağım o zaman?
Ano bu konuşamadığı için diğer golemler bunu dövmüş.
Ne? O dayak yiyen golem bu muymuş? Anladım. Geçmiş olsun golem.
Ano yardım et la, bu hep dayak yiyormuş konuşamadığı için.
Ha? Konuşamadığı için adam mı dövülür be? Üzülme golem, ben sana yardımcı olurum da ne yapabilirim ben buna?
Ano onu böyle yakışıklı kaslı bir şey yapsak nasıl olur la?
Yakışıklı kaslı bir şey. Yapabiliriz ama birazcık zor gibi duruyor. Ama yapabilirim.
Onu yapsan çok iyi olur la dostum.
Dostum yapayım ama sen bir beni dinle golem, senin için değil bu. Dostum sen niye bütün yardıma muhtaç insanları bana getiriyorsun her gün?
Onu bilmiyorum la, getirmeyeyim mi la, o zaman gidelim, haydi biz gidelim golem.
Yok ya, öyle demedim.
Onu ben anlayacağım anladım la, sen kalbimi kırdın benim, hadi gidelim golem dostum.
Tamam şaka yaptım, şaka ya.
Onu öyle mi yaptın la, o zaman güleyim ben biraz.
<laughs> Evet, gülmen lazım bence de. Tamamdır, bir dakika hemen geleceğim. Arkadaşlar vallahi her videoda birini getiriyor bu. Her gün birini getiriyor. Bir şey deyince kalbi kırılıyor böyle. O yüzden bir şey demeyip yardım etmem lazım.
Onu dostum orada mısın la?
Buradayım dostum, buradayım. Ne diyeyim sana, ben yardım edeyim o zaman.
Onu tamam la dostum, biliyordum la, sen yardım edebilirsin, benim tek dostum sen.
Tamam, yardım edeceğim şimdi sana. Siz oturun dinlenin, ben gerekli eşyaları alayım.
Onu tamam la dostum, sen adamsın, seni çok seviyorum.
İyi, ben de sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Mecbur yardım edeceğiz. O zaman ben birazcık araştırma yapayım bakayım hangi malzemeler gerekli. Siz de buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın bakalım. Ben de araştırma yapmaya bilgisayarıma oturayım şimdi. Arkadaşlar şimdi her şeyi hazırladım. Tek yapmam gereken şu bilgisayarı buradan almak. Tamamdır. Şimdi köylü dostların neyi nasıl olduğunu anlatacağım ve yapacağım. Bakalım köylü dostum burada mı? Aa, işte buradasın dostum. Ne haber?
Ana bakayım ne yapıyorsun la, yaptın mı? Seni beklemekten ağaç olduk la burada.
Yaptım ya, bekleyeceksin tabii, ben bir profesörüm, unuttun mu?
Ana unuttum la, doğru diyor la Profesör Fakir Bey.
İyi tamamdır o zaman. Hatırladığına göre yapayım mı?
Ana yaptı la, bu bir sorun mu la, hemen yap bakayım.
İyi hemen yapayım o zaman. Senin boyun ölçüsünü alayım. Tamam, 3 blok sana yeterli. Şimdi arkadaşlar çok zekice bir plan hazırladım. Size görünce ağzınız böyle suları akacak. İlk önce senin girmen için şöyle bir yer yapalım. Hop tamam. Burası böyle olsun. Burası böyle olsun. Burası böyle olsun. Tamam, 3 blok yeterli sana. Yukarı doğru da 3 blok çıkalım. Hop tamam. Şöyle buraları da yapalım. Tamam güzel. Bunları da çıkalım şimdi. Hop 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 tamamdır. Burası güzel. Şimdi üstü kapatacağım. Allah şurayı kırmam lazım. Zaten bir tane kazmam vardı şurada. Onu alayım. Üstte de bir delik açacağım. Şöyle şu kazmayı alayım. Tamamdır. Güzel. Hemen yukarı çıkayım. Hop hop hop. Tamamdır. Bu da güzel. Şimdi üstte Allah bir dakika. Ben burayı yanlış mı yaptım? Yok tamam doğru yapmışım. Bir an böyle sanki gözüme yanlış gözüktü. Çünkü arkaya bir tane daha yapmamışım. Sıkıntı yok, onda problem değil. O tamamdır. Bunu kırarsan herhalde ortada kırılmış oluyor. Aynen. Ama bunu yanlış yaptım. Buraya kapı geldiği için şöyle arkaya doğru bir tane daha büyütmem lazım. Allah gözümden kaçmış. Şöyle şunları kırayım. Hop tamam. Tamam bu da güzel. Bu da güzel. Tamam o zaman şunu doldurayım şöyle. Şurayı kırayım. Tamam. Şuraları da kapattık mı bitecek işimiz. Hop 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 tamamdır. Burayı kapatmaya gerek yok. Aynen böyle kalsın. Aa gerçi bunları da alırsak kapatabilirim herhalde. Hop şöyle kırayım bakayım. 10 tane yeterli olur mu? Olur gibi geliyor bana. Şöyle deneyelim bakalım. Hop. Yok olmayabilir. Aynen olacak. Hop evet tam oluyor. Hatta bir tane de artıyor. Aslında hiç artmıyor. Bunu yukarı koyarsan artmayacak. Ama yukarı koymayacağım için sıkıntı yok. Tamamdır, şimdi kapı nerede? Kapı burada. Tamam. Şimdi golem reis buraya gelecek. Yukarıda burası. Tamamdır, güzel. Şimdi benim birazcık daha bloğa ihtiyacım var. Yok bloğa ihtiyacım yok. Gerek yok. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin bunu. Çok zekice bir plan yapacağız. Şimdi bu buradan gidecek, tamam mı? Bu böyle olacak. Tamam. Ondan sonra bunu kaldıralım havaya. Güzel. Ondan sonra şimdi şöyle yapacağız. Bir tane şöyle buraya alsam yeterli. Aslında benim bloğa ihtiyacım var. Şuradan birazcık blok alayım ya, ne olacak? Tamamdır, güzel. Şimdi bunu buraya koyduktan sonra şöyle ileri devam ettireceğiz, tamam mı? Ondan sonra bir tane daha koyacağız. Şöyle böyle yapacağız. Sonra bunu da kaldıracağız. Güzel. Böyle yukarıya kadar gitmemiz lazım. Tamam. Şöyle bu da buraya. Ondan sonra bir tane daha koyalım şöyle.
Hop şöyle bunu da koyalım. Allah bir dakika ya, yanlışlıkla bunu koydum. Şöyle alayım bunu. Hop tamamdır. Şöyle yukarı kaldırayım. Güzel. Şimdi onu da şey yapacağım. Düzelteceğim. Şöyle devam edelim bakalım. Zigzaklı bir şekilde yukarıya doğru çıkmamız lazım. Tamam şimdi şöyle yaparız. Bunu buraya koyarız. Allah gene yanlış koydu. Şöyle bunu buraya koyarız. Bunu kaldırırız. Ondan sonra bunu şöyle yaparız. Bunu da şöyle koyalım. Bunu devam ettiririz. Tamamdır. Herhalde bu kadar yeterli. Şimdi üstten devam ettirelim bakalım şöyle. Hop tamam. Şimdi buradan şöyle dönmesi lazım. Tamam. Bakalım olacak mı? Buradan geldi. Buraya döndü. Tamam. Şöyle şimdi devamını yapalım bakalım. Şöyle bu buradan, bu buradan, bu buradan. Sonra bu buradan ve bu buradan. Tamamdır. Çok güzel. Bu da oldu. Tamam. Şimdi bir tanesini buraya koyacağım. Nasıl koysam şöyle koyayım. Nasıl koyayım? Şöyle koysam olur mu? Yok. Bir blok daha yukarı koyarım. Aynen mantıklı. Tamamdır. Güzel. Bir tanesini şöyle koyacağım. Allah hemen yanmasın, bir dakika. Sakin ol. Gitme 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 gitme. Sizi hemen tutayım ben. Hop tamamdır, güzel. Lavlar bunlar. Bunun gitmemesi lazım. Diğerinde bir dakika, çok yakın oldu. Aa, sıkıntı yok. Diğerini de buradan koyarız bakalım. Olacak mı? O da gitmesin ya. Neyse gitti. Onu yapacak bir şey yok. Allah sıkıştım valla. Tamamdır, bunu da şunu koyacağız. Şöyle kapatalım. Bakalım buraya akıyor hatta birazcık deneyeyim. Sekiyor. Aşağıya düşmesi lazım bunların. Ama bunlar sekiyor da. Şunu şuradan kıralım. Şöyle bunu da alalım. Hop tamamdır. İçindekiler dağıldı ama geri koyarım içine. Tamam, geri koydum, hemen bir deneme yapalım. Ve bir dakika nereye gidiyor? Aa, sekmesi. Aa, tamam yukarı çıkanlar oluyor. Tamam tamam tamam. Şöyle kapatayım bunu. Allah kapan be. Tamamdır kapattı. Şöyle bakalım aşağıya düşen hiç oldum buraya. Hop blok gelmiş. Tamamdır güzel. Mekanizmayı hazırladık. Şimdi arkaya güç bağlayacağım. Onu da bilgisayarıma bağlayacağım. Şöyle. Hop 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 hop. Tamamdır güzel, bunu da bilgisayarıma bağlayacağım. Tamam. Bilgisayarımı da oradan kontrol ederim. Şöyle. Tamamdır güzel. Bunu buraya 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 buraya. Tamamdır. Bilgisayarı da nereye koyarım? Şöyle bir tane blok alayım. Bilgisayarı da şöyle takarım herhalde. Bir dakika. Şöyle kabloyu bir ulaştırayım şöyle. Hop tamamdır. Bilgisayarı da buraya koyduk mu? Onlara yeşil oldu. Şimdi şöyle yapalım. Böyle. Bir dakika. Bunu böyle. Tamamdır. Şöyle yazsak, böyle yazsak, böyle yazsak ama bir daha bağlamayız oraya o zaman. O zaman bilgisayarı bir tane yana taşıyacağım. Şöyle ve böyle, tamam güzel. İşte şimdi oldu. Şimdi golem dostum. Ben sana anlatayım şöyle, sen golem anlatırsın. Golem sadece içeri girip beklese yeterli. Üstünden hem lav hem su akacak. Ben onu lavlı sulu bir golem yapacağım.
Ana tamam la, sen en iyisini bilirsin la.
Bence de ben en iyisini bilirim. Sen direkt golemi oraya doğru götür.
Ana tamam la, gel bakayım benim la golemcik.
İyi tamam, hadi gidin bakayım. Ben de şunları sandığıma koyayım. Dostum koydum geldim eşyalarımı. Golem içeri girdi mi?
Ana girdi tabi la, içeride seni bekliyor.
İyi tamamdır, şimdi iyi izle. Sen de izle, belki öğrenirsin.
Ana tamam la, izleyeyim bakayım la, öğrenirim belki, doğru diyorsun.
İyi izle bakalım. Şöyle ilk önce buradan lavları açacağız. Sonra buradan suları açacağız. Hadi bakalım gidiyor mu? Bazıları düşüyor ama gidenler de var aralarında. İşte bakın gidiyorlar. Evet gidiyorlar. Evet evet, hepsi gitti. Tamamdır. Güzel. Lavlar gitti. Sular da gitti. Tamamdır. Şimdi bilgisayardan gerekli kodlamaları yapacağız. Golem ve bu lavlar birleşsin. Tamamdır, birleşirler artık. Şunları kapatayım. Yeterli bu kadar. Ve kodlamaları girdim. Tamamdır, oldu dostum. Her şeyi ayarladım.
Ana emin misin la dostum, aç bakalım.
Bakayım şöyle, hop açtım. Aa bak işte oldu.
Ana sen bir bilim adamısın, ver elini öpeceğim.
Yok yok, gerek yok dostum. Teşekkür ederim. Sadece her gün beni rahatsız etme.
Ana üzüldüm la gene, ben seni her gün rahatsız mı ediyorum la, gidiyorum la bu köyden.
Şaka yaptım, şaka yaptım ya. Gelebilirsin tabii ki de.
Ana biliyordum la, senin öyle bir şey demeyeceğini biliyordum. Şaka yaptığını anlamıştım ama ne bileyim inanasım geldi.
Evet şaka yaptım. Neyse, ben evime gidiyorum dostum.
Ana tamam la, git bakalım.
Evet tamamdır, hadi görüşürüz. Allah, ben vallahi yandım arkadaşlar. Şöyle evime gireyim. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Başka görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.